Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok çok değerli demiştik. Bir öğrencimiz şöyle bir yorum yapmış. Demiş ki şampiyon olmak istiyorum ama ders çalışma ortamım yok. <laughs> Gerçekten harika bir yorum. Yorumu görür görmez dedim ki mükemmel, zaten çok da beğeni almış. Hepimiz şampiyon olmak istiyoruz ama ortam yok diyebiliriz. Gelin bakalım bu sorunu nasıl halledeceğiz, ona bakalım. Şimdi Vahit Çiçek'miş bu şampiyonumuzun ismi. Merhaba, şampiyon olmak istiyorum ama evde ders çalışacağım ortam yok. Ne yapabilirim? Yani ben bir şampiyon olarak doğdum. Şampiyon olarak yaşayacağım ama evde boks ringi yok demek istiyor yani. Ela Çaykara demiş ki şampiyonlar paketini almayı düşünüyorum ama konu anlatımı da lazım, ne yapmalıyım demiş. Kral Games. Hocam selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben Mehmet Burak, şampiyon paketini çok merak ediyorum demiş. İnceler misiniz demiş. Sweetie de Tonguç ben de şampiyon paketi var, onun da videosunu çeker misiniz demiş. Şimdi sizlerden gelen yorumlar çok çok değerli. Birazdan zaten 7. sınıf şampiyon paketini tanıtacağız sizlere. Ancak şampiyon olmak isteyip de ortamı olmayan bu arkadaşımız, yani değerli şampiyonumuz Vahit Çiçek'e şöyle bir desteğimiz olsun. Öncelikle Vahit, gerçekten esasında bizler bazen ders çalışmak istediğimizde kardeşlerimiz bizi oyalayabiliyor. Bazen annemiz babamız hiç ders çalışmıyorsun ki diyor, o bile bizi sinir ediyor. Bu durumda ne yapmalıyız sence Tonguç'um?
Ders çalışmamalıyız.
Harikasın, ders çalışmamalı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi Tonguç'um? Böyle bir şey olabilir mi? Ders çalışmamalıyız olabilir mi? Tabii ki çalışacağız ama kardeşin senin ders çalışmanı engelliyorsa ne yapabilirsin?
Onu pataklarım hocam.
Hayır, pataklamak da olmaz. <laughs> Pataklarsan da olmaz. Sen eğer ders çalışmak istiyorsun, kardeşin de seni rahatsız ediyorsa, evde gürültü varsa bununla alakalı anneni, babanı, kardeşini bir gün yanına alıp konuşman gerekiyor. Yani diyeceksin ki bugün sizinle çok çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. Lütfen bana destek olun diyeceksin. Birincisi, onları yanına alıp, karşına alıp, anneni babanı karşına aldıktan sonra anne baba size bir şey söyleyeceğim. Ben evde ders çalışmak istediğimde sizin yaptığınız gürültüler, kardeşim beni rahatsız etmesi beni engelliyor. Bununla alakalı sizden destek istiyorum. Bana nasıl yardımcı olabilirsiniz dediğinde onlar mutlaka sana bir çözüm bulacaklardır. Mesela nasıl çözüm bulabilirler?
Annem terliği kafama atarak çözüm bulabilir.
Annen terliği kafana niye atsın evladım? Böyle çözüm olur mu? Bulacakları çözümleri söylüyorum. Bir, öncelikle eğer sana ait özel bir oda yoksa oturma odasını ya da yatak odasını sadece senin ders çalışacağın saatlerde sana özgü ayırabilirler. Yani derler ki Vahit, sen ders çalışacağın zaman yatak odasındaki bu kısımda bu sandalyeyi al, burada çalış, kimse seni rahatsız etmeyecek diyebilirler. Kardeşini uyarabilirler. Ya bak işte kardeşin adı diyelim ki Zahit olsun. Zahit sakın Vahit'i rahatsız etme diye kardeşini uyarabilirler. Dolayısıyla annen ve baban zaten senin ders çalışmanı canı gönülden ister. Onların en çok istediği şey ne?
İnek olmam.
İnek olman, öyle değil mi? Dolayısıyla çalışkan olmanı çok istiyorlar. O zaman annene babana ben ders çalışamıyorum, bana ortam verin dediğin zaman onlar sana mutlaka destek olacaktır. Ve bununla alakalı onlara bir kez tane tane söylemen lazım. Ben de senin yaşındayken kendime ait odam yoktu. Ben annemlerin odasında çalışıyordum. Diyordum ki kardeşime, kardeşim de vardı, çok yaramazdı. Kardeşim diyordum, sen git televizyon izle. Ben burada televizyonun olmadığı yatak odasında çalışacağım ama beni kimse rahatsız etmesin diyordum.
Çok mu inektiniz hocam?
Çok inek değildim yani. Aslında çok fazla süt verdiğim söylenemez ama hani böyle normalde değildim yani. İnek sayılırım yani. Dolayısıyla Bu şekilde ben de siz de çalışma ortamınızı ayarlayabilir. Yani ben ayarlamıştım, sizler de ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer kendine ait odanız varsa zaten o kebap. O zaman zaten mutlaka güzel güzel çalışabilirsiniz. Şimdi gelelim şampiyonlar paketine, şampiyon paketine daha doğrusu, ben de yanlış söyledim. Şimdi burada şampiyon paketimizin en önemli özelliği 7. sınıfta şampiyon olmak isteyen öğrencilerimize özel bir şekilde daha uygun bir fiyatta Dinamo soru bankaları ve Zoru bankalarını getiriyor olmamız. Şimdi arkadaşımız demiş ki konu anlatımlı kitabı da istiyorum. O zaman sıfırdanı da eklemen lazım içine. Çünkü sıfırdanlarda bizim biliyorsunuz konu anlatımımız var. Ama biz videolarımızla veyahut da diğer işte bu şeylerdeki kitaplardaki konu anlatımlarımızla sizlere destek oluyoruz. Ama ben direkt konu anlatımlı kitap istiyorum diyorsan konu anlatımı da alman lazım. Şimdi Dinamo Soru Bankası Sosyal, Dinamo Matematik. Bakalım işte hangi kitaplar çıkacak. Dinamo Türkçe. Hatta şöyle rahatça hepsini tek tek çıkarmayalım, vakit kaybetmeyelim. İşte Dinamo Fen, Dinamo İngilizce ve aynı zamanda Zoru Bankası Sözel ve Zoru Bankası Sayısal. Bu toplam 7 kitap 7. sınıfta sizleri bekliyor. Peki bu kitapların özelliği nedir derseniz, birincisi bu kitaplarda ekstra dijital sorular var. Yani Türkiye'de olmayan bir özellik. Bu kitapta göründüğünden çok daha fazla soru var. Diyelim ki bu kitapta 500 soru gözüküyor, esasında 700 soru var. Aynı şekilde Sözel Soru Bankası'nda da, aynı şekilde Dinamo İngilizcelerde de, Dinamo Fenler'de de böyle gördüğün gibi dijital sorular var. Bu kitaptaki soruları dijitalden bir kez daha çözebiliyorsun. Onun haricinde soru bankalarında biraz daha zorlayıcı sorular var. Dinamolarda ise biraz daha orta seviye ve üst seviye sorular var. Bütün sorularımızı takıldığında kare kodu okutarak uzman hocalardan dikkatli bir şekilde dinleyebiliyorsun. Ve sorular hazırlanırken LGS'ye de temel olacak şekilde ve 7. sınıf yazılarından da 100 alacağın şekilde hazırlandı. Şimdiden sınavlarınıza başarılar diliyorum arkadaşlar. Şampiyon paketinde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle Dinamo sorularını çözün. Sonra Zoru Bankası'ndaki sorulara geçin. Dinamo'daki sorular daha bazen zor gibi gözükse de temelinde Zoru Bankası'nın bu sağ tarafındaki sorular biraz daha zorlayıcı. Bu soruları çözdükten sonra soru çözümlerini izlerken, izlemeseniz bile mutlaka sonradan dijital sorulara da ulaşmayı unutmayın. Hatta ve hatta tüm bunlar bittikten sonra yazılı öncesinde, mesela dinamolarda biliyorsunuz yazılıya hazırlanan kısımları da var. Yazılıya hazırlanan kısımlarını yazılardan önce çözün. Yazılar yokken çözmenize gerek yok. Yazılardan önce çözdüğünüzde mükemmel bir şekilde yazılardan da en yüksek notları almış olacaksınız. Bu şampiyon paketini açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın kitapçılardan ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.